Dostlar, Satisfactory'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Sevgili Serdar Beyciğimle birlikte uzay asansörünü inşa edeceğiz.
Merhaba.
Biz tabii ki uzay asansörünü inşa etmeden önce yine burayı temellerini döşedik. Şurada bir maden var. Madenin yerini kaybetmemek için üzerine bir tane miner attım ki yeri belli olsun. İşaretçi gibi düşünün onu. Ee, uzay asansörünü kurup oyunumuzu devam ettireceğiz. Şimdi aa, bir şey engel diyor. Başkasının yerine müdahale engel diyor. Burası oturuyor da çok yakına oturuyor sanki ya. Abi bu da kocaman bir şey ya.
Arkaya atamadı
Tam bak şöyle otursa benim çok hoşuma gidecek şu anda. Şöyle.
Kuramazsın ama miner'a müdahale ediyorsun.
Ma- soldan miner'ı kurtardım ben şu anda. Sağdan bir şey müdahale ediyor buna.
Duvar mı müdahale? Duvar müdahale ediyor. Duvarı kaldırayım mı
Kanka kaldırsana bir duvarı. Gidiyor musun?
diyorum.
Heh. Tamam. Atabildiğim kadar arkaya atayım diyorum şöyle. Ne dersin?
Ha, arkası boşta kalıyor ama arkasını doldururuz ya sıkıntı.
Doldurabilir miyiz?
Denerim ben, sen koy.
Koydum abi uzay asansörümüzü. Şöyle bir geliş animasyonuna. Malzemeler böyle havada uçuşuyor ya. Çok hoşuma gidiyor ya. Fiti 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 fiti. Heh.
Bu havada mı? Ha,
Uzay asansörümüz kuruldu.
ben-
Yukarıdan bir Voltran geliyor şu anda. O
Bunun arkadan da malzeme koyuluyor bu arada, biliyorsun değil mi? Ekstradan.
Oradan çıkış var bildiğim kadarıyla.
Yo, buradan da aynı şekilde.
üç, üç giriş bir çıkış var. Öyle söylediler bana.
üç giriş üç çıkış var abi ya da üç giriş, anlamadım ki.
Turuncuysa giriştir abi. Turuncu değilse çıkıştır.
Yok, turuncu değil bu. Ha, demek ileride bir şey çıkacak için.
Evet. Çıkan şeyleri depolayabileceğiz gibi algılıyorum ben. Uzay asansörü animasyonu çok iyi değil mi abi? Böyle yandan böyle kementler bağlıyorlar böyle. Fıştık fıştık. Evet, uzay asansörümüz tamam. Şimdi uzay asansörünün önü bayağı geniş. Tam bir fabrika. Şimdi arkası olabiliyor mu abi? Olabiliyor. Güzel. Şuralara birazcık temel atalım. Tamam, bunun arkası zaten çok kullanacağımız bir alan değildi. İyi oldu. Ölü alanı değerlendirdik burada. Güzeldir. üç çıkış var ama buradan çıkış verirken zorlanacağız gibi ha. Bu çıkışı.
Yo, bu tarafa doğru döndürürüz buradan bant.
Bunu bir keseyim.
Kullanmayacağımıza göre. Buradan döndürürüz hemen. Daha tabii ileride olacak.
Şurayı bir keseyim. Rahatlasın şurası.
Ama bak öndekiyle aynı renge sahip arkadaki çıkışlar ve aynı şeyi istiyor.
Burası giriş mi çıkış mı abi? Bir tane konveyör koyarsak anlarız.
Öndeki bak ileri doğru giriş.
Giriş. Bu da giriş kanka.
Hepsi giriş bunların abi.
O zaman şöyle kanka. Bunu doksan derece çevirip mi koysak?
Bilmem.
Bence bunu doksan derece çevirip koyalım.
Ben böyle
Dur dur.
kaldır.
Aklıma güzel bir plan geldi.
İleride sağdan soldan vermek için.
E aynen aynen. Sağdan soldan vermek için kankam. Bunu gideyim ben sökeyim. Sen gene aşağıda durup bana orada şeylik yapar mısın? Kılavuz kaptanlık.
Ben bu
Ben arkadakileri çıkış olabileceğini düşündüm.
doğada
Daha doğrusu bana Ozan Kılıç Bey dedi ki üç girişi var bir çıkışı var dedi.
şu öyle.
Yanlış da anlamış olabilirim ben. Şunu bir alayım abi. Neyi aldım ben orada ya? Bir şey aldım. Ha alıyorum tamam. Malzemeler inşallah yet şeydir. Yalan olmamıştır. Hepsi, malzemelerin tamamı mı üstümüze geliyor?
Yok gelmedi abi. Bir kısmı çantada kaldı. Doluymuşuz.
Ama yapabiliyorum şu anda.
Burada yetmiş tane yetmiş tane tel kaldı.
Yapabiliyorum. Sıkıntı yok. Tamam yapabiliyorum şu.
Çıkayım.
Şimdi şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız kankam.
Dur dur ben otelleri alayım orada.
Bir şeye takılıyor bu. Neye takılıyor? Ha, sana takılıyor.
Bana tak.
Sol tarafta miner var. Döndürmek için alan bırakalım kendimize. Orada havaya kalkıyor. Ama eski ana getirsek solda, solda miner var.
Az önceki eski alanına getir. Biraz sola.
Ona takılacağız. Giriş çıkış yapmak için.
He, tamam o zaman böyle. En iyi böyle koyabilirsin.
Tam kalktığı yere gelsin. Bakayım.
Tamam burası. Ha, böyle böyle ha, böyle.
Şurası değil mi? Hem soldan hem sağdan şeyi var.
Aha. Sağ tarafa doğru fabrika uzattığımızda sağdan da içeri girecek bir şeyler olur.
Tamamdır. Canavarül vahşet. Şimdi burayı şöyle yapayım ben. Lojistiko.
Bunu smart plating üreten yere bağlamamız lazım.
Dur dur. Önce kılavuzları çekeceğim. Bak şimdi. Ama bu tam düz gelmiyor ya. Benim sinirlerimi bozar bu.
Tam düz gelmiyor. Acayip sinirim bozar benim şimdi o.
Güçlenmiş levha. Sen iki yerde vida ürettiriyorsun. Depoluyorsun.
Aynen, bir yerde vida depoluyorum. Bir tane depoluyorum galiba.
Bir tane depoluyorsun.
Bu tamamen düz gelmiyor. Onu düz getirmem lazım benim. Abi konveyörü dur.
Acaba
Önce ayak koyarsam onu tamamen düz yapabilirim diye düşünüyorum. Bak şimdi. Önce ayağı koyarsam müthiş olur. Mesela şöyle. Koy abi. Şöyle koy. Sonra buraya koy. Bunların şimdi hepsi düz olmuş olması lazım. Başkasının yetki alanına müdahale ediyor. O ne ya? Aa, koyamıyoruz. Ne saçma bir şey bu be. Neyi? Uzay asansörünün içine koydurtmuyor. Tamam. Dışında kalsın abi.
asansörünün bölgesi galiba.
Dur bir dakika. Aklıma başka bir şey geldi. Şunu şuraya şöyle koyayım. Şöyle yapayım. Heh. Oldu kankam. O şimdi düz gelecektir.
Evet. Ama şimdi şey lazım.
Gene yaptırtmıyor kanka. Başkasının yetki alanına müdahale ediyorsun. O zaman onu dışarıya kuracağız. Ayağı alayım oradan. Aa, ne saçma bir şey. Buraya kurayım. Şimdi yaptı. Tamam. Şimdi önce referansları alacağım da kanka. O yüzden. Bak şimdi bu işler ince işler. Ne yapar?
Geriden şişler de
Geriden şişler. Bak şimdi bak. Neler yapacağım.
ne kadar alan kaplayacağını bilmiyorsun ki sen şu an.
Önemli değil ne kadar alan kaplayacağı kanka. Önemli olan buna girenleri tam hizada çekmek.
Var.
Şunun...
Zaten şu an bir tanesi
Tamam. Bir dakika. Yetki alanımız şuraya kadar.
tam dönmüyor. O yüzden
Bunun önüne buraya koyamıyoruz ya. O çok kötü. Bağlanmıyor. Dur.
birazcık daha geride bir
Abi başkasının yetki alanına müdahale ediyorsun diyor. Enteresan.
Bu çok garip bir şey değil mi abi? Anarşi.
Zorluyor.
Anarşi lazım bize.
Hah.
Tamam abi dur. Mevzu, ben onun derdini biliyorum. Ben senin derdini biliyorum. Senin o yetki alanını ben bir öğreneyim bakayım. Dur bakayım senin o yetki alanın neredeymiş? Kanka tam şu ayağın gösterdiği yerde dursana. Tam orada dur abi. Tamam bir saniye. Yetki alanı sınırı orası. Bak şimdi. Şuradan şuraya kadar getireceğiz. Buradan oldu mu? Oldu değil mi? Tamamdır. Buradan tam doksan derece döneceğiz. Yetki alanı dalgasını açtık. Neden dönemedim? Şimdi ayak, ayak lazım. Ha, güçlendirilmiş levha eksik. Ötekinden yapayım.
Var levhaya. Al.
Eyvallah adamımsın Joe.
Bu şey yok ki.
Nasıl oldu hacım?
Çok güzel oldu. Ama hepsi o taraftan mı gelecek?
Ee, o taraftan getireceğiz kanka. Düzen her şeydir.
Şimdi şuraya bir tane birleştirici kurman lazım. Şu tam önüne. Çünkü burada üretim ya da şu tarafa doğru çekip buradan bir daha döndürebilir.
Tamam, bu ne istiyormuş ona bakalım bir de. Dur önce önce teknolojiye bakalım kankam.
İşte diyorum.
Gel bir. Hapta uzay asansörü kur diyordu ya. Bir tek şeye bakayım. Gelmene gerek yok. Gerçi de ben gene de bir gideyim bakayım.
Smart Plating istiyor abi o. Uzay asansörü şu an.
Yok, hub'ımızda ne var? Ona bakacağım.
O da güçlendirici levha ile rotorun ürettiği bir şey. Birleştir.
Şimdi aa, evet, uzay asansörü aşamasını bitir diyor değil mi? Şu anda mevzumuz bu.
Aynen, onu vermemiz lazım.
Tamam.
Rotor üretiyor musun sen bir yerde?
Üretiyorum.
Acaba? Heh, burada. Bu rotor buradaki banttan çıkacak. Güçlendirici levhadaki bantla birleşecek.
Bize rotor ve güçlendirilmiş levha lazım. Asle, assembler koyacağız.
Evet.
Assembler, e, birleştirici. Rotorum eksik.
İstiyorsan bu tarafa doğru çıkış var.
Gideyim rotor alayım. Rotoru nerede depoluyorum ben?
Şu arkada.
Yalnız o güçlendirilmiş levhalar şey kankam. Şu anda dur dur.
Burada bak.
Orada da depodan alırsak şey yapacak. Hepsini alacak içerisine. Biz kullanmak istediğimizde kullanamayacağız. Ben onun üstündekileri şöyle yapacağım bak. Bir dakika.
İhtiyacın olanı al. Ya da
Aynen aynen bak şimdi bir saniye. Organizasyon depolama konteyneri. Buraya bir tane depolama konteyneri koyayım. Ulan çubuğum bitmiş ya. Çabuk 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 çabuk. Bu neydi?
Dur.
Rotor. Aynen rotor alayım yanıma da lazım şimdi. Çubuk şurada olmalı.
Çubuk burada.
Bundan da aldım. Şimdi ben geçici olarak şuraya bir tane depo kurayım. Buna bir şey bağlamayacağım. Sadece buradaki güçlendirilmiş levhaları alacağım. Buraya atacağım. Bunlar stokta dursunlar. Yedekte dursun. Tamam. Rotor lazım olur mu? Birazcık da içine rotor atayım. Rotoru nerede depoluyorum ben?
Şu.
Şurada depoluyorum galiba. Aynen bir iki yüz tane rotoru alayım. Belki bir şeyler için lazım olur. Orada depolayayım. Tamamdır. Şu yetmiş üç tane üzerimde kalsın. Şimdi birleştirici. Güçlendirilmiş levha. Alalım şuradan şunu. Kankam senden ricam bu önündeki bir tane var ya. Dur bakayım buradan yapabiliyor muyum?
Bence onu öyle yap.
Neden? Deney sökeriz ya, problem değil. Ha, bu bunun tam önüne geldi.
Diğer şeyleri.
Bu bunun tam önüne geldi, evet.
Bence onu böyle bu tarafa doğru ver. Sonra buradan döndür. Bu tarafa doğru ver.
Bunun yanına sıralayalım. Ne dersin? Şöyle.
Ha? Bantları buradan böyle döndürüp getirir.
Çok muhteşem olmadı mı? Şimdi buraya ne istiyor bize? Ee, biz buradan Smart Planting üreteceğiz.
Smart Plating.
Güçlendirilmiş levha. Güçlendirilmiş levha şurada. Tamam, üzerime birazcık güçlendirilmiş levha alayım. Şey dikeceğim çünkü. Önce buradan başlayacağım. Bak şimdi Başkan Jack Sparrow ne yapacağız biliyor musun? Başkan Jack Sparrow, dur bakayım, dur bakayım.
Onu istiyorsan soldakine bağla. Diğeri çünkü açıktan gel. Tamam.
Ben şey mi kuralım diyecektim. İki katlı konveyör mü kuralım diyecektim, anladın mı? Şöyle.
Neyi kuracağız?
Bir dakika. Dikey taşıyıcı değil şu. Şimdi şuraya atsam. Ne oldu bu ya? Çok oldu. Böyle atsam. Bunu buraya bağlayabiliyor muyum? Bağlayamıyorum. Peki seni silsem. Seni de silsem. Sonra seni buradan buraya bağlayabiliyor muyum? Şöyle yapalım.
Ha, böyle iki katmış. Çıkacak.
Biraz daha geriye lazım.
Evet.
Şuradan alırsam tutacak sanki. Oldu mu? Muazzör. Değil mi? Şimdi o muazzörü şöyle devam ettireceğiz.
Muazzar oldu mu? Oldu. Ee, buraya ne geliyordu abi? Güçlendirilmiş levha geliyor. Niye gelmiyor? Demir levha. Şuraya birazcık demir levha atayım da hızlansın. Az geliyor. Şöyle bir... Gerçi yüz tane koyabiliyorum içine. Depo neresi? Bunun içine atayım. Aa, elektrik gitti kanka. Yakıt mı bitti? Geleyim mi? Sen bakacak mısın? Alo?
Ben bakacağım bakacağım.
Heh. Şimdi ne istiyordu bu diğerini? Rotor. Rotor. Rotorumuz nerede? Şurada arkada. Organizasyon. Depolama konteyneri. Rotorumuz burada. Buradan oraya götürmem lazım benim.
Ben iki saattir konuşmuyorum.
Evet. Ah be. Başkasının yetki alanına diyor. Sıkıntı oldu.
Rotoru oradan mı verecek? Rotoru oradan vereceksen niye koydun depolama?
Üst kata daha basit çıkabileyim diye.
Buraya sanki bir şey lazım. Yükseltici lazım.
Olmadı mı?
Do.
Muazzör deme gene.
Gönder değil. Üretmiş.
Süper oldu.
Vida bekliyormuş. Bu vida bekliyorsa şunu biraz vida koyalım biz. Vida. Buna beş yüz tane vida koydum. Rotoru hızlı üretir.
Tamamdır. Şimdi Smart Planting'ini gönderiyoruz. O, e, A F K mı kalacağız biz şimdi?
Ee, yani biraz sürüyor. Çünkü altmış saniyede bir tane üretiyor galiba.
Peki şöyle bir hile yapsak. Senin Sev'de bir sonraki malzemelerin ne olduğunu biliyoruz.
otuz saniye.
Ne isteyeceğini. Smart Planting'den sonra.
Ee, kablolama falan
Onun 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 dizaynını şimdiden <laughs> yapsak mı?
kablolama falan istiyor da onun için de çelik lazım. Onun için de kömür lazım.
Şeyin şeyin dizaynını yapalım diyorum ben. Assembler'ın. Aa, biz bunu buraya diktik kanka ama bir problem var. Birleştiriciyi nereye koyacağız? İkinci birleştiriciyi.
İkinci birleştirici soluna koymak gerekiyordu. Yani burası.
Evet. Evet, buraya koymak gerekiyordu. O biraz şu anda sıkıntı oldu. Şöyle koymamız gerekiyordu.
Yani. Bunları biraz daha açıktan alalım. O zaman şimdi kalsın böyle. Biz kömüre, kömürle uğraşmamız lazım.
Aynen. Aynen, bu böyle kalacak. Kömürle de şu anda şeyimiz yok ki kanka. Bu beş yüz tane Smart Planting'e göndermesi lazım bunun. Buna elektrik vermemişiz.
Yani
Elektrik. Dur. Nereden getirelim?
biraz tel çekmek.
Dur dur hallet.
Kablo.
Allah çıkamıyorum.
Kabloyu aşağıdaki temele uzat.
Bir saniye kankam. Halledeceğim şimdi. Çok iyi halledeceğiz ama. Aa, rotor. Ne rotoru be? Bir numaradan koyuyorum. Onun için rotor mu eksik? Tel eksik. Ne rotoru ya?
İki ağacı keseyim ben ya.
Kablom ne kadar var cebimde? otuz tane var. Alayım bir yüz tane.
Ver gel gel. Kablo var bende.
Tamam, hallettim ben. Dur. Halledeceğiz şimdi.
Kankam telleri çekebilir misin be?
Kerim. Üsttekileri çekeyim değil mi?
Aynen, bazılarını çektim ben de. Elektrik bitti. Yakıt mı bitti gene ya?
Güç yetmiyor olabilir ya. Güç yetmiyor olabilir abi. Miştir.
Hiç.
Sen birleştirici elektrik verdin mi az önce?
Yok, daha yeni verdim. Şimdi verdim.
Yukarıdaki kabloyu başka nereden bağlayacağım?
Ee, yukarıya, yukarıdaki tellere elektrik verilecek sadece.
Verdim.
Verdiysen şu anda sadece elektriğimiz yok, o kadar. Tamam, ben gideyim yakıtlara bakayım.
Bir tane daha.
Yakıtlar bitti büyük ihtimal.
Yo yo ben yeni doldurdum abi.
Yeni mi doldurdun? Ama biz hiç ilave yapmadık.
Yukarıda ben ilave yaptım abi. Yukarıdakini az önce bir şey yap.
Hayır, ben elektrik şeye birleştirici elektrik vermeden önce koptu elektrik.
İlave ettim. Aşağıdakilerden yakıt var doksan sekiz doksan. Yukarıdakilerde de var.
E tamam, kurarız bir tane daha.
dört tane yok mu sen?
Alayım şuradan. Böyle. Bunları fullleyeyim. Yeni bir tane dikeceğiz o zaman buna.
Aynen bir tane daha.
Ee, güç merkezi, biyokütle yakıcı.
Yakıt var mı yanında? Yakıt var bende.
Var var, yakıt var yanında. Kaç megawattmış üretim tüketim? yüz altmış yüz otuz sınırdayız abi.
yüz yirmi de az önce işte o yüzden yetmiyordu.
Tamam, bunu da koyayım ben. Önden şeyimizi koyalım. Fazla fazla olsun. Tamam, nasıl olsa üretim tüketimi kendi ayarlıyor. Şimdi abi o zaman gideyim bir şu S M'lere bir bakayım şeye, birleştiriciye. Ne durumdayız?
No power. Nasıl no power? Verdim. Bir yerde kopukluk var. Nasıl ya? Buraya elektrik hiç gelmiyor. Bir yeri bağlamamışım ben. Burada bir yeri bağlamamışız. Ha, burayı alta bağlamamışız. Tamam. Bağladım.
Dedim ya bunu nereye bağlayayım?
Tamam. Smart Planting'i şu anda üretmeye başladık. Ee, bakalım. elli tane. Ne kadar sürede üretiyorsun abi?
otuz saniye.
otuz saniyede bir. elli dakika ne kadar yapıyor abi? Çarpım çarpma işlemi.
beş. Yok.
otuz
otuz saniyede bir tane işte. Bir dakikada iki tane yapıyorsa.
dakikada iki. otuz dakika. Yarım saat sürecek o zaman.
Yani neredeyse.
Evet, yarım saat. Yarım saat boş boş gezeceğiz o zaman. A F K kalacağız. Dolayısıyla videoyu burada sonlandıralım dostlar. Ee, efendim?
beş dakika. yirmi beş dakika sürecek.
Yani yirmi beş dakika boşu boşuna şey yapmayalım. Videoda zaten yarım saat olmuş. Uzay asansörümüzü koyduk. Yanına birleştiricimizi koyduk ve ilk istediği bizden ürünü koyuyor, e, iletiyoruz içine. Fakat bu üç tane yaptığımız dalga motorunun burada karşılıklarını düzgünce verebilmek için bunun yanına iki tane daha assembler'ı koyup konveyörleri ona göre dizayn etmemiz lazım. Belki onu yaparız, emin değilim. Ama videodan şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Eyvallah dostlar.